Güzel insanlar merhaba. Vidi T V'ye hoş geldiniz. Ben Emre Uslu. Bugün size bir kısa video yapıp Boğaziçi'ndeki olayları, İlker Başbuğ'un darbe iması göndermesini, buna havuz medyasının cevabını, Ömer Çelik'in cevabını, A K P çevrelerindeki oluşan paniği değerlendiren kısa bir video yapacağım. Biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi'ne A K P'nin trolü sayılabilecek bir kişi rektör olarak atandı. Haliyle bu Boğaziçi Üniversitesi'nin mezunlarından öğrencilerine birçok kesimden tepkiye neden oldu ki o hocanın değişik şekillerde alıntılarda intihal yaptığına dair iddialar da gündeme geldi. Boğaziçi'ne atanan kayyum, ki öğrenciler onu bu, bu şekilde tanımlıyorlar, haliyle öğrencilerde büyük rahatsızlık yarattı ve öğrenciler Boğaziçi Üniversitesi'nin içerisinde ve kapısında eylem yaptılar. Bu eylemin arkasından polis biber gazıyla öğrencilere müdahale etti. Yetmedi, plastik mermi kullandı. Boğaziçi Üniversitesi tarihinde ilk defa polis kelepçesiyle kelepçelendi. Abartmıyorum, gidip e, videolarını izleyebilirsiniz, izlemişsinizdir belki de. Boğaziçi Üniversitesi'nin kapısı <clears throat> saçma sapan bir şekilde <clears throat> kapandı ve kelepçelendi. Ben o videoyu izlerken şöyle düşündüm. Emniyeti bilen birisi olarak, emniyetin son zamanlarda uğradığı e, akıl erozyonunu da gören birisi olarak oradaki polisleri toplasanız oradaki üç Boğaziçi Üniversitesi öğrencisinin e, beyni kadar beyinleri olmaz. Açık ve net söyleyelim bunu. Ve maalesef Türkiye'nin geldiği nokta açısından polisin Boğaziçi Üniversitesi'ne kelepçe vurmaya çalışması tam anlamıyla sembolik bir değer ifade ediyor. Yani akla, beyne, özgürlüğe polis, kafası çalışmayan polis memurları gelip kilit vurmaya, kelepçe vurmaya çalışıyorlar. Onu da beceremiyorlardı zaten, görüyorsunuz videoda. Dolayısıyla bu Boğaziçi'ndeki olan olaylar bir sembolik olay, bir şeyi hatırlatıyor haliyle. Gezi olaylarının başlama noktasını hatırlarsanız Gezi olaylarında da yine Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri Taksim'e çıkmışlar, orada çadır kurmuşlardı. Boğaziçi öğrencileri özgürcüdür, özgürlükçüdür Anadolu'nun değişik üniversitelerinden farklı olarak. Ve bu süreçlerde özellikle çoğunlukla apolitik olarak bilinir ama çevre gibi konularda, özgürlükler gibi konularda duyarlı gençlerdir. Dolayısıyla onların bu çıkışına toplumun değişik kesimlerinden destek geldi. Niye? Boğaziçi Üniversitesi bir kesimi, bir ideolojiyi, bir mezhebi filan test, şey yapmıyor. Daha sonra her ne kadar gezi olayları başka bir şekle bürünmüş olsa bile, başka bir şekle bürünmesinin de kastettiğim şey daha çok A K P'nin zulmüne maruz kalan o dönemde daha azınlık kesimler, Aleviler, Kürtlerin bir e, isyanına dönüşmüş olsa bile özü itibariyle her kesimden, Boğaziçi'ndeki her kesimden insan orada vardı. Şimdi göre, görüyorum ki ben A K P'de benzer bir panik var. Hem Boğaziçi Üniversitesi'ne bir kayyım atıyorlar. Bence bu kayyım atamanın gerekçesi de o panik. Çünkü A K P, Erdoğan seçimle iktidardan gitmeyecek. Bunu biliyor ve diktatörler iktidardan nasıl gider onu da biliyorlar. Diktatörlerin iktidardan gitmesi için değişik yöntemler vardır. Bunu defalarca anlattım. Bunlardan birisi de halk ayaklanmasıyla giderler. İran'da bu böyle oldu. Şah böyle gitti. Arap Baharı'nda böyle oldu. Kaddafi böyle gitti. Ee, Suriye'de böyle oldu ama şey e, diktatör direndiği için Suriye bir iç savaşa dönüştü. Eninde sonunda Türkiye'nin gelip geçeceği nokta maalesef burası. Keşke seçimler, serbest seçimler olsa ve biz bunlara maruz kalmayan bir ülke olarak huzur içerisinde bir diktatörlük rejiminin sonunu getirebilsek. Keşke. Keşke. Her neyse, diktatörlerle ilgili değişik videolar yaptım. Onları Vidi T V'nin sayfasından bulabilirsiniz. Diktatörler iktidardan nasıl gider diye. Bu sadece benim geliştirdiğim bir şey değil. E, siyaset bilimi literatüründe çokça anlatılan konular bunlar. Diktatörler iktidardan nasıl giderler konuları. Dolayısıyla şimdi e, geldiğimiz noktada Melih Bulu'nun atanması e, şeye, Boğaziçi Üniversitesi'ne Erdoğan'ın o korkusunu gösteriyor. Biliyorsunuz Erdoğan kendi adamlarını üniversitelere atarak oralardan oluşabilecek bir hareketlenmeyi önlemeye çalışıyor. Ve burada üniversite hocasının, rektörünün yeterliliği, yetersizliği inanın hiç umrunda değil. Çünkü Erdoğan'ın korkusu var ve gezi olaylarını, gezi tipi benzeri bir ayaklanmaların olayını, olayın üniversitelerden başlayacağını biliyor. Ee, son atadığı ya da kontrol edemediği son mekanlardan birisi de Boğaziçi Üniversitesi'ydi. Onun için o kayyımı Boğaziçi'ne atadı. Bu tam tersi bir karşılık buldu öğrencilerde. Öğrenciler ayağa döküldü, sokağa döküldü, ayaklandılar. Şimdi polis bunun karşısında şiddetle cevap veriyor. Bunun iki sonucu olabilir. Bir, Erdoğan zaten böylesi bir huzursuzluğu, üniversite çevresindeki huzursuzluğu biliyor, bekliyor olabilirdi. Eğer böyle bir durum var ve bu kaçınılmaz ise, yani üniversite çevresinde bir huzursuzluk varsa, toplumun belli kesimlerinde bir huzursuzluk varsa diktatörler açısından iki tane yöntem vardır. Bir, o huzursuzluk henüz başlamadan onları gözaltına alarak, ana elemanlarını gözaltına alarak onu bastırmaya çalışırsınız. Erdoğan özellikle değişik kesimlere yönelik bunu yaptı. Fakat konu öğrenciler olarak olunca öğrencileri tek tek gözaltına almak söz konusu olmayacağından dolayı yapacağınız şey şudur.
O huzursuzluğa bir erken doğum yaptırırsınız. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin böylesi kritik zamanlarda böyle operasyonları olmuştur. Mesela on beş Temmuz böyle bir operasyonlardan birisiydi. on beş Temmuz'da T S K'nın içerisinde huzursuzluğu gören Erdoğan onlara bir kumpas kurdu. Darbe yapıyormuş gibi Hulusi Akar'la anlaştı. Onu erken doğumla e, T S K'nın içerisindeki kendine karşı ne kadar adam varsa hepsini bir çırpıda temizledi. Benzer bir şeyi Boğaziçi Üniversitesi olayları üzerinden de yapıyor olabilir. Yani Boğaziçi'nde zaten ulaşabilecek, oluşmakta olan potansiyeli görüyordu. Bir rektör atarak o huzursuzluğu patlattı. Şimdi onun önündeki adamları alarak Boğaziçi Üniversitesi'ni kendisi açısından barışçı bir alana çevirecek. Bu fakat her zaman her yerde olmayabilir. Her şekilde diktatörün istediği şeklinde olmayabilir, sonuçlanmayabilir. Bunu da bir kenara bırakın. Çünkü oradaki yaptığınız matematik hesaplarıyla ben üniversitenin içerisindeki huzursuzluğu bu operasyonla, erken doğumla alıp onlara böyle bir ameliyat yaparım diyerek başlayabilirsiniz. Fakat o huzursuzluğun toplum içerisindeki karşılığı varsa Gezi gibi bir olaya dönüşebilir. Gördüğüm kadarıyla zaten Ömer Çelik'in açıklamaları da buna işaret ediyor. Diyor ki Boğaziçi Üniversitesi Türkiye'nin kıymetlileridir. Ama şimdi görüyorum ki onları temsil etmeyecek bazı öğrencileri, bazıları öğrencileri eylemlere çağırıyor. Biraz önce gördük diyor. Bu eylemde öğrencilerin nasıl davranması gerektiği, telefonlarına şifre koymalarını söylüyorlar. Uzun saçlı olanların saçlarını topuz yapmaları şeklinde bir takım akıllar veriyorlar. Bu akılları vererek mi Boğaziçi'ni yüceltecekler? Bundan sonra yapması gereken, yapılması gereken nedir? Akademik hedeflere ulaşmak, idari hedeflere ulaşmak, oradaki öğrencilerin hayatıyla ilgili ideallerinin kavuşmaları için faaliyet göstermek ve buna yardımcı olmaktır diyor. Dolayısıyla neyi söylüyor Ömer Çelik A K P adına yaptığı açıklamada? Bu öğrencilerin polis şiddetine karşı kendi aralarında buldukları önlemlerden ne kadar rahatsız olduğunu, bunun dışarıdan yönlendirilen bir eylem biçimi olduğunu ima ediyor. Hatırlarsınız Gezi olaylarında da böyle imalarla başlamıştı. Daha sonra yoğun polis şiddeti geldi. Zaten gördüğüm kadarıyla Gezi olaylarıyla o Boğaziçi'ndeki olayları eşitliyor A K P iktidarı. Önümüzdeki günlerde Boğaziçi'ne yoğun polis şiddetinin, polis gözetiminin, polis denetiminin geleceğini görsek şaşırmayız. Çünkü Erdoğan için Gezi olayları bir travmadır. İktidarını ipten almıştır. O gün orada görev yapan polisler, hoş Erdoğan <laughs> o polislerin hepsini şimdi içeride tıktı birçoğunu. Ama e, o travmayla yaşıyor. Gördüğüm kadarıyla Erdoğan o travmayı, yani üniversitelerdeki birikmiş bu, bu gazı bir kayyum atayarak erken doğumlu almak istiyor. Ama onun başlattığı bir e, alev daha e, yayılarak büyüyebilir, ondan da korkuyor. Bu süre içerisinde İlker Başbuğ'a yönelik bir darbe tartışması gündeme geliyor. Biliyorsunuz İlker Başbuğ bir gazeteye verdiği demeçte erken seçime işaret etmiş ve altmış darbesi eğer erken seçim olmasaydı, olsaydı altmış darbesi olmazdı demiş. Erdoğan buradan hareketle oradan yine işkellenmiş görünüyor ve bunu bir darbe çağrısı olarak yorumluyorlar. İlker Başbuğ'la Gez, e, Boğaziçi olaylarını birleştiriyorlar anladığım kadarıyla. Bence ikisi arasında çok doğrudan bir bağ yok ama <clears throat> bu bize bir şey gösteriyor. Erdoğan ve çevresinin ne kadar paranoyak olduğunu, ne kadar paranoyaklaştığını, bu paranoyaklaşmanın nedeniyle de zaten iktidarı seçimle bırakmayacaklarını, her şeyi göze aldıklarını gösteriyor. Özet olarak toparlayacak olursam şunu söyleyeyim. Bir, Boğaziçi olayları iktidar tarafından Gezi olaylarının bir öncülü gibi görünüyor. Bunun böyle görülmesinin nedeni kafalarındaki paranoyaklık. Oraya kayyım atamalarının nedeni de bu paranoyak düşünceler. Çünkü onlar üniversitelerin karışacağını düşünüyorlar. Özellikle A K P rejimini desteklemeyen üniversitelere kayyım gibi adamları, kişileri atayarak <clears throat> onları kontrol etmeye çalışıyorlar. Bu net olarak görülüyor. Bu süre içerisinde de İlker Başbuğ'un açıklamaları da yine darbe iması çıkarıyorlar. Belli ki son zamanlardaki C H P'ye yaptıkları operasyonları da bir araya getirecek olursanız A K P içerisinde ciddi bir darbe ve gezi tipi e, olayların gelişmesinin paranoyası var. Peki bunun hiç mi gerçeklik yönü yok? Yani Türkiye'de gezi tipi bir olay olmaz mı? Elbette olabilir. Hatta Boğaziçi olayları böyle bir sürecin tetikleyicisi olabilir. Çünkü Türkiye'de çok gaz birikti. Çünkü Türkiye'de Erdoğan rejiminin yapmış olduğu hukuksuzluklar, adaletsizlikler illallah dedirtti. Özellikle de C H P'ye yönelik son zamanlarda uyguladığı baskı politikası C H P tabanının artık e, boğulma noktasına getirmiş durumda. C H P tabanıyla öyle kolay kolay oynayamazsınız. Cemaati dövdüğünüz gibi dövemezsiniz. Dolayısıyla onların sokağa çıkması olasıdır. Bunu da Erdoğan'ın korkusu olarak Boğaziçi olaylarında görüyoruz. Bakalım ne olacak? Şimdilik bu kadar. Gelişmelere göre yeni analizler yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen e, Vidi T V'ye abone olmayı unutmayın. Eğer beğeniyorsanız beğeniyi unutmayın. Ve sosyal medya hesaplarınızdan bu videoları paylaşırsınız. Daha çok insana ulaşırız. Çok teşekkürler.